Herkes de değişiyor bu arada semptomlar. Kesinlikle ben de böyle oldu diye sizde de böyle olacak diye bir şey yok. Kimine göre benim yaşadığım ağırdır, kimine göre hafiftir. Hiçbir şey yaşamamışım gelir onun yaşadığının yanında. O yüzden kesinlikle bunu kişisel bir deneyim olarak bilgilerimi ve yaşadıklarımı anlattığımı düşünerek izleyin. Sanki tadını alacak. Covid videosuna zaten böyle başlanmalıydı bence. Sanki tadını alacaksın. Ye işte. Cookie.
Yedik işte.
Cookie de yani. Cookie sevdiğinden değilmişse neden değilmiş de muhabbetleri yapılıyordu. Ben de dedim ki sanki tadını alacaksın. Kırıcıyım ama kırıcıyım. Arkadaşlar merhabalar, ben Şeyma, kanalıma hoş geldiniz. İç açıcı bir videoyla başlıktan da görmüş olduğunuz gibi geçirdiğim antin kuntin bir süreçle alakalı sizi bilgilendirmek adına bu videoyu çekeyim dedim. Aslında bu videoyu İkra ile çekeyim demiştim ama kendisini şimdi 3,5 saat hazırlanmasını beklemek istemedim. Işık da çok güzeldi. Her anda bana bir YouTube için video çek hissi gelmiyor biliyor musunuz? O yüzden dedim ki ne duruyorsun? Haydi başla sana. Hem insanlar sağ olsunlar merak ettikleri için, gerçekten nasıl olduğumu öğrenmek için sordular. Hem de böyle bir şeyle karşılaştıklarında hangi gün neyle karşılaşıyorlar? Çünkü inanılmaz fazla etrafta söylenti var konuyla alakalı. Kimi söylenti, kimi doğru bu arada. O yüzden de neyle karşılaşacağını öğrenmek için sorular sordular. Ben de şimdi bunların... Allah, kamerayı düşürüyordum. İyi misiniz? En çok sorulanlarını aklımda tutuyorum. Tuttuğumu zannediyorum ve şu an yanıtlıyorum. Başlıyorum. İlk başta sorulan soru şu. Hasta olduğumuzu nasıl fark ettik? Haberimiz var mıydı? Böyle bir ihtimal olduğunu farkında mıydık da buna göre hareket ettik? Şöyle 22 Mart pazartesi günü babaannemi kaybettik. O yüzden de koronadan kaybetmedik babaannemi bu arada. Bir cenazede bulunduk. Bulunduğumuz cenazede de o gün Covid olduğunu öğrenmedik ama babam Covid'miş. Babamın olduğu bir ortamda bulunduğumuz için de biz de aslında Covid olan biriyle etkileşimli olmuş olduk. Yani öpüşmek, el ele tutuşmak hiçbir şey olmadı. Ama yaklaşık 1,5-2 saat kadar bir süre boyunca evde aynı evin içinde aynı havayı soluduk. Fakat o evdeyken bilmiyorduk babamın Covid olduğunu. Sonra akşam oldu ve babamda böyle bir halsizlik, bir yorgunluk olduğu için bir test yaptırmasını, hatta ailece annem, babam, ablam test yaptırmalarını istedik. Ablam negatif, annem negatif ama günün sonunda babam pozitif çıktı. Muhtemelen babam onun 2-3 gün öncesinde, 3-4 belki de gün öncesinde hastalığı bünyesine almıştı. Çünkü Sena'da ve annemde ilk başta negatif çıkmasının sebebi de babamın ondan önceki 3 gün çok etkileşimde olmaması annem ve Sena'yla. Hastalığın virüsünü taşımaya başladığınızdan sonra 3-4 gün sonrasında testiniz pozitif çıkıyor. Pozitif olmanıza rağmen negatif çıktı olabiliyor ondan önce yapılan testlerde. Benim öyle oldu. Şimdi anlatacağım. Babamla ben aynı ortamda bulunduktan sonra salı günü itibariyle ben artık eve kendimi hapsettim. Önce gidip bir pcr testi yaptırdım salı günü. pcr testini yaptırdıktan sonra eve geldim. Ertesi gün sonucu öğrendim ve sonuç negatif çıktı. Hasta olan biriyle etkileşime geçtikten sonra 3-4 gün Daha testin gerçek sonucu için beklemeyi önerdikleri için evde durduk, çıkmadık uzun bir süre. 3 gün sonra hala salı günü belirtim yoktu.
Salı günü senin belirtin yoktu.
Çarşamba akşamı bana bir halsizlik, bana bir yorgunluk geldi ama cenazede de bu sırada çok üşüyorduk zaten. Üşüdük, işte üzüldük, bir sürü şeyin bir araya gelmesi ve vücudun halsiz düşme ihtimali de hesaba katarak ilk başta çok şey yapmadık. Yani tabii ki aklında hep bir soru işareti çünkü Covid olan biriyle aynı ortamda bulunduk. Sonrasında ben ertesi gün sabah uyandığımda dehşet bir baş ağrısı ve vücut kırgınlığıyla uyandım. Efil'de de aynı şekildeydi. Sen onda çok büyük bir baş ağrısı değil ama evet bir gün sonrasında gelmeye başladı Efil'de de update'ler vücudunda.
Perşembe günü oldum ben. Sen çarşamba mı?
Çarşamba günü, perşembe günü bayağı böyle kötü olmaya başladım. Vücudum ağrımaya başladı, baş ağrısı. Ama normal bildiğiniz bir baş ağrısı değil arkadaşlar. Yani bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bir vücut ağrısı yaşamaya başladık. Sonra cuma günü oldu. Cuma günü artık kahvaltı ederken elimizi kaldıramayacak noktaya kadar geldik. Yani hani bu üşütme değil, bu baş ağrısı normal bir baş ağrısı değil diye bilmeye başladık birbirimize. Ve dedik ki bir göğüs hastalıklarından randevu alalım. Hani Covid değilsek bile bir şeyiz şu an ve bununla alakalı bir şey yapmamız gerekiyor. O yüzden de göğüs hastalıklarından randevu aldık ve gittik. İlk başta muayene olduk, belirtilerimizi anlattık. Doktor da şu sıralar çok büyük bir viral enfeksiyonla da baş etmeye çalışıyoruz. Covid'in yanında, o yüzden sizi muayene edeceğim. Belirtileriniz Covid'e benziyor, o yüzden test alacağım. Ama Covid'de olmayabilirsiniz dedi. Bize bunu söyledi ve bize antibiyotik olmayan ama baş ağrımız için parol olan ilaç yazdı. İşte burun spreyi, ağız spreyi falan, boğaz spreyi falan yazdı. Bu sırada da ikinci gün olduğunda doktordan geldik. Sonuçlarımızı beklerken ertesi gün oldu. Öğlene doğru testlerimiz çıktı. İkimizinki de pozitif çıktı. Onun akşamı, bu arada baş ağrımızı tek kesen şey paroldü. Ben normalde Arveles içiyorum. Baş ağrım için, herhangi bir vücudumdaki bir ağrı için Arveles hiçbir işe yaramadı ilk gün. Ertesi gün doktorun verdiği parolü içince o kesti sadece. Ve ateşlenmeye de başlamıştık bu arada ufak ufak biz. Hep 37'lerde 37.4, 37.6, 38 Efil'in daha fazla çıktı. 38.6'lara kadar çıktı. Böyle zamanlar oldu. Bütün bu belirtilerle aslında doktora gittik ve vücudunuzda öyle bir ağrı oluyor ki ateşimiz falan filan, parol içtik, ateşimiz düştü, baş ağrımız geçti. Benim ikinci günün sonunda, testimizin çıktığı ikinci günün sonunda tat koku sizlere ömür. Ne yediğim yedimekten bir şey anladım, ne içtiğim kahveden bir şey anladım, ne diş fırçası, diş fırçalarken ağzımda nane mi var, acı mı var hiçbir şey anlamadım. Ve bunun ardından gelen 4 gün böyle devam etti. Tat koku olarak. Benim tat kokum çok şükür erken geldi. Efil'in tat kokusu 6. gün gitti. İnanılmaz. Benim ikinci gün gitti, onda 6. gün gitti. Onda şu an 9. gündeyiz. Hala yok. Ben şu an 9. gündeyim. İkinci gün giden tadım, kokum 3 gündür çok az. İlk gün çok çok az gelerek, ikinci gün çok çok az. Bugün ayrıca bir böyle bir tık daha geliyor artık. Hani bunun da kokusunu alabiliyorum. Ananaslı yeşil çay bu. Normalde onu da alamazdım.
Bunları böyle yavaş yavaş kokusunun tadını alabildiğim bir evreye doğru evriliyorum. Bunun yanında hastalık süresince neler çok fazla oluyor onları da anlatayım. En ağır günümüz 3. ve 4. gündü.
İnanılmazdı.
3. ve 4. gün ikimiz odalarımızdan birbirimize seslenerek böyle iletişime geçmeye çalışıyoruz. Sabahları kalktığımızda şu son 2-3 günü ayrı tutarak konuşuyorum. Çünkü biz 6, 7, 8 yok 7, 8, 9. günler artık bayağı masa başı oturup işlerimize geri dönebildiğimiz, çalışmaya devam edebildiğimiz bir hale geldik çok şükür. Çok güzel beslendiğimiz için, bence iyi dinlendiğimiz için hızlı atlattık bu süreci. Ve kendimizi hiçbir zaman bırakmadık tam olarak. Çünkü iki kişi aynı evde hasta olunca iki kişi de aynı anda kendini bırakırsa toparlamak çok zor olacaktı. Biliyorduk bunu içten içe hiç konuşmasak da. Ama işte mesela o daha kötüyse ben bir tık daha iyiysem hadi yapabiliriz. Ben işte kötüysem o daha iyiyse o bana tamam yapabiliriz, hiçbir sıkıntı yok şeklinde böyle birbirimizi telkin ede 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 ilerlemeye çalıştık. Çünkü başka türlü o işin psikolojisi inanılmaz kötü. Bu sırada evden bana haberler geliyor. Babam pozitif ama ilaçları geç içmeye başladı. O yüzden bu arada ilaçları bize getirdikleri gün itibariyle biz 8-8 ilginç bir söylentiler var ilaçla ilgili de. Yani herkesin aklında bir şey var. Ben kimseyi buradan yanlış yönlendirmek istemiyorum ama bize verilen prospektüs doğrultusunda, devletin kapıya kadar getirip bize teslim ettiği ilaç doğrultusunda ne yazıyorsa o prospektüsünde öyle kullandık onların istediği gibi. İlk gün sabah akşam 8, geriye kalan 4 gün boyunca 3-3 olmak üzere sabah akşam ilaçlarımızı 5 günde bitirdik. 40 tane toplamda ilaç içtik. Babam bir tık geç başladığı için şu anda süreci devam ediyor. Hastalığının yani 10 günlük karantina süresi bitmesine rağmen ciğerlerine indiği için korona. Şu anda yoğun bakımda değil, yatış kısmında ama serumlarla, vücudundaki enfeksiyon oranı yüksek olduğu için serumlarla iyileştirilmeye çalışıyor ama durumu iyi, hiçbir sıkıntı yok. Zaten çok kötü olsa ben bu kamerayı açıp şu an bunları anlatabiliyor olmazdım. Annem bayağı bir direndi. Covid'li iki kişiyle aynı evde yaşıyor olmasına rağmen. Sena 4. günde falan pozitif çıktı. Ondan önce negatifti. Annem de 7. günde, 6. günde falan onlarla aynı evde kaldığı zaman böyle pozitif çıktı. Arada bir tane daha negatifi geçirdi annem falan böyle. Kafa attı adeta koronaya maşallah. Şu anda da ilaçlarını düzgün bir şekilde tükettiği için annem de oldukça iyi. Biz de yaklaşık işte 3 gündür kendimize geldiğimiz, ayaklandığımız, ilaçlarımızı içtikten sonra, ilaçlar bittikten sonra bir tık daha o vücuttaki yorgunluğu atabildiğimiz evreye geldik. İlaçlar size uyku yapıyor. 3. ve 4. gün en ağır günlerimizde ateşlerimiz ilaçlarımızı içmemize rağmen çıktığı oldu ama hiç 39-40'ları görmedik biz çok şükür.
8'lerde böyle gezindik. Öksürük oldu. Nefes darlığı yaşamadık. İkimiz de sigara tüketmiyoruz. Bundan bir pay biçmek isterseniz kendinize. Öksürük oldu ama böyle balgam balgam öksürük hiç olmadı bizde. Kuru öksürükle başladı. Şimdi şimdi bitmek üzereyken böyle bir değişik bir son imza öksürükler gibi oluyor. Böyle değişik yani.
Şey balgam hissiyatı.
Balgam hissiyatı var ama böyle hö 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 balgam balgam çok uzun.
Böyle.
Aynen böyle. Teşekkürler örnek için. Ve ne diyecektim? Sesimiz düzelmedi. Sesimiz gidik. Burun böyle burundan konuşuyor gibi geliyor hala ama inanın şu kamerayı açıp konuşmam mümkün değildi 3. ve 4. gün. Düşünmedim değil çünkü o evreleri tamamen kayda almayı ama gözünüzü açacak halinizin olmadığı anlar oluyor. Benim için bu uyku şeklinde, vücut yorgunluğu şeklinde geldi. Kiminin daha büyük farklı problemleri vardı. Dediğim gibi her hikaye kendine has başka bir özellik taşıyor. Bu virüsün her bedende kendini bulma şekli bambaşka. O yüzden ben yaşadıklarımı anlatıyorum. Siz buradan ne almak isterseniz ya da işte benzerini mi yaşayacaksınız, Allah korusun yaşamayın ama hani pay biçersiniz belki. Moral motivasyon her hastalıkta olduğu gibi bence burada da çok kıymetliydi. Kendimi en kötü hissettiğim anlar psikolojik olarak da kötü hissettiğim, evdekilerle alakalı kaygılandığım anlardı. Bu arada 5. gün artık kalkarım bugün, otururum bilgisayar başına, kendimi iyi hissederim dediğim gün reg vurdu beni ve ağrı kesici çok ilaç içtiğim için içmek istemedim başta. Ama arkadaşlar böyle bir ağrı olamaz. Yataktan kalkamadım. Koronayı unutturdu bana yani. Normalde ben her ay Arveles içer. Daha demin de bahsettiğim gibi ilk günü öyle smooth bir şekilde geçirmeye çalışırdım. Ama bu ay içemediğim için çok kötü, böyle 3-4 saat böyle sancı çektiğim bir ağrı yaşadım. Bilmiyorum, belki ilaçlardan da zorlaştı o durumda, işte daha çok ağrı çektim, ağrı eşiğim daha düşüktü belki de hasta olduğum için, bir sürü şey ama artık sonrasında dayanamadım ve bir tane Arveles içtim. İyi ki içtim. Vücudum çözüldü ve hani uyuyakaldım falan böyle yarım saat içinde. Çok çok kötüydü. Çok kötü bir denk gelmişlikti benim için. Ama ilaçlarınızı düzgün aldığınız sürece çok güzel beslendik. Çok sağ olsunlar etrafımızdaki bir sürü insan işte yemek konusunda bize hep destek oldu. Biz iyi olduğumuz sürece kalktık, yemek yaptık. Her sabah işte böyle ilk 2-3 gün çorba yaptık, mutlaka çorbasız kalmadık ve sebze meyve inanılmaz tükettik. Tat almadığımız halde oturup portakal yediğimizi biliyoruz. Yani ananas yedik ama tat yok ama içimiz onu anlıyor. Annem diyor ki için onu anlar, ye diyor.
<laughs> Bende hala yok. Hala.
Efil de hala yok ama hala içi anlar diye yiyor yani. Çok şükür zamanla böyle geri geri bir ayda gelmeyen de var kokusu tadı. Benim gibi 3-4 gün sonra gelmeye başlayan da var. Tamamen ne zaman gelir bilmiyorum. Bir ayı bulur diyenler var. 6 aya kadar almayanlar var gibi gibi bir sürü örneği var. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki bu hastalıkla alakalı Motive edici bir halkımız yok. İnanılmaz yani. Beni arayıp
Alo iyi misin? Aa, onun da işte kardeşinin halasının kızı dördüncü gün çok ateşlenmiş, sizlere ömür.
ama ben zaten ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Bana neden bunu anlatıyorsun gibi gibi böyle kafamda milyon tane soru işaretleri. Ben biriyle konuşsaydım asla öyle konuşmayacağım dediğim an oldu. Genel olarak böyle şu an iyiyiz. 9. gün, yarın 10. gün. Neye dayanarak yarın 10. günden sonra tamamen dışarı çıkabildiğimizi hala anlamış değiliz. Aramızda çeşitli discussion'lar yapıyoruz bu konuyla alakalı ama bir test yaptırdıktan sonra insan içine tamamen karışabilmek fikri bizim aklımızda. Çünkü ben çekime gideceğim ve o kadar insanla bir araya geleceğim, onların aileleri var gibi gibi kafamda bir sürü soru var. Bu kadar anlatacaklarım. Yukarıda da kameranın şarjı bitiyor, ışığı yanıp sönüyor. Sinirim bozuldu ona. O yüzden bu kadar hızlı konuştuysam konuştum ama yeterince bence 16 dakika bu olayı anlatmak için yeterli bir süre diyorum. Ekleyecek bir şeyim var mı?
Herkes çok dikkat etsin.
Bu hastalık artık gerçekten kol geziyor.
Evet.
Daha sonra o insanlarla görüşebilmeniz için şu an görüşmemenizi tavsiye ediyorum. Ve lafı çok uzattım fark ederek. Beğendiyseniz beğene basıp yorumlarda sizin deneyimlerinizi okumayı çok isterim. Instagram'dan takip ederseniz daha güncel olarak haberdar olabilirsiniz. Bu videoyu böyle çektim, editledim. Aylar sonra video atacağım. Çok mutluyum o yüzden. İyileştiğim için ayrıca mutluyum. Hasta olanlara da çok çok şifa diliyorum. En kısa zamanda iyileşmeyi diliyorum. Bu illetten de dünyaca en kısa sürede kurtulmayı diliyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Öpüyorum ve hoşça kalın diyorum. Bye bye. Bye.